Şimdi Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Sayın Fatih Aydın Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Saadet Partisi Genel Başkanımız, Yüksek İstişare Kurulu üyelerimiz, Genel Başkanlarımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, saygıdeğer İ F O Genel Başkanımız, İslam topluluklarının muhterem gençlik temsilcileri, değerli beyefendiler, değerli hanımefendiler, kıymetli dava kardeşlerim, basınımızın değerli temsilcileri, öncelikle hepinize selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Konuşmamın başında Mısır'da kalemleriyle kollarına isimlerini, kanlarıyla toprağa şehadeti yazan İhvan-ı Müslümin'e selam ediyorum. Hasan el-Benna'nın torunlarına, Seyyid Kutub'un torunlarına selam olsun diyorum. Yeni ve adil bir dünyanın kurulmasına öncülük edecek kardeşlerim olarak hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İslam kardeşliği ve Müslüman gençlik temalı bu toplantıyı gerçekleştirmek üzere dünyanın başşehri İstanbul'umuzda bir aradayız. Bu kadar önemli bir mana ile bir o kadar büyük manayı taşıyan bir şehirde bizleri bir araya getiren Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Rabbimiz bu toplantımızı en büyük ecirlere, en büyük zaferlere ve inşallah bütün insanlığın saadetine vesile kılsın. Muhterem kardeşlerim, İslam coğrafyası çok kritik süreçlerden geçmektedir. Irkçı emperyalizm yani Siyonizm, Büyük İsrail Devleti'ni kurmak için üç yüz elli yıldır geceli gündüzlü bir çalışmanın ve mücadelenin içerisindedir. Siyonizm, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yalta toplantısını gerçekleştirmiş ve yeni bir dünya düzeni kurmuştur. Bu düzenin tek bir gayesi vardır. O da bütün insanlığı sömürmek ve Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır. Kurmuş oldukları düzenlerin başında Birleşmiş Milletler, NATO, I M F, Avrupa Birliği gelmektedir. Bu çalışmaların sonucunda insanlık sömürülmekte, Müslümanlar katledilmekte, İslam yok edilmek istenmektedir. Bu zulümlerin temelinde yatan onların inancı ve akidesidir. Bir akrebe niçin sokuyorsun sorusunu soramadığımız gibi Siyonizme de niçin katlediyorsun, niçin zehirliyorsun, niçin tecavüz ediyorsun, niçin sömürüyorsun sorularını soramayız. Bu onların cibiliyetlerinin bir gereğidir. Asıl sorulması, asıl sorgulanması gereken nokta Müslümanlar olarak biz ne yapıyoruz? İnancımızın gereğini mi yerine getiriyoruz? Yoksa Batı'nın bizim için biçtiği rolü mü oynuyoruz?
Maalesef yaşananlar gösteriyor ki Batı bizim için ne rol biçmişse onu oynamaktayız. Onların müsaade ettiği kadar inancımızı yaşıyoruz. Onların müsaade ettiği kadar mazlumlarla beraber oluyoruz. Onların müsaade ettiği kadar zulümlere ses çıkarıyoruz. Şu anda İslam coğrafyasında yaşananlar bir sonuçtur. Yıllardır yapmamız gerekip de yapmadıklarımızın bir sonucudur. Bugün Irak'ta her gün bomba patlıyorsa, Gazze'ye füze atılıyorsa, Arakan'da Müslümanlar diri diri yakılıyorsa, Bangladeş'te mücahitler hapsediliyorsa, Doğu Türkistan'da işkencelere maruz kalınıyorsa, Afganistan'da, Pakistan'da, Kafkaslar'da kaos devam ediyorsa, Tunus'ta, Libya'da iç karışıklıklar devam ediyorsa, Afrika'da açlık devam ediyorsa, Keşmir ve Patani'de esaret hala devam ediyorsa, Mısır'da İhvan-ı Müslim'in yok edilmeye çalışılıyorsa ve Suriye'de masum ve mazlum yavrular zehirleniyorsa bu suç Müslümanlarındır. Bir yazarın ifade ettiği gibi İslam ülkeleri birlik olup bir iç savaşı önleyemiyorsa aralarındaki ahmakça rekabet, mezhep taassubu ve çıkar çatışması batılı güçlerin askeri işgallerini biraz daha genişletiyor ve kalıcı hale getiriyorsa, geçmişte nasıl Müslümanlar arası ihtilaflar Haçlıların bölgede iki asır hakimiyet kurmalarına yol açtıysa, söz konusu rekabetten en büyük zararı Kudüs davası görüyorsa, sonuç itibariyle Avrupa Birliği, Amerika, İsrail, Siyonizm en büyük kazancı elde ediyorsa bu suç Müslümanlarındır. Bilinmelidir ki ümmetin sorunlarının çözümünü zulümlerin faili olan Amerika'da, Batı'da arayan ve İslam Birliği'nin kurulması için mücadele etmeyen Müslüman ülkelerin liderlerinin tamamı bu katliamların dolaylı sorumlularıdır. Geldiğimiz nokta itibariyle suçu temizleyecek olan ve bu zulüm dünyasını değiştirecek olan yine Müslümanlardır. Çünkü insanlığın saadet reçeteleri Müslümanların elindedir. Yani Kur'an ve sünnettedir. Bizler Allah'ın ipi olan bu rahmet ve saadet ipine mezhebi, ırki, fikri ayrılıkları bir kenara bırakarak, hatalarımızı görmezden gelerek hep beraber sarılırsak işte o zaman kurtuluşa ereriz. Kurtuluş ümmet olmakla mümkündür.
Kurtuluş kardeş olmakla mümkündür. Muhterem kardeşlerim, Müslüman olmamızın prensipleri ise şu ilkelerin yattığını unutmamamız gerekir. Kendimiz için istediğimizi kardeşimiz için de isteyeceğiz. Birbirimizi sevmeyi imanımızın gereği olarak göreceğiz. Birimizin ayağına diken batsa bir vücudun azaları gibi hepimiz bunu hissedeceğiz. İşte bu nebevi nasihatler bizim düsturumuz olmalıdır. Ne yaşanırsa yaşansın, ne olursa olsun hiçbir Müslüman başka bir Müslümana kurşun sıkılmasına razı olmamalıdır. Hiçbir İslam ülkesine Batılıların müdahale etmesine razı olmamalıdır ve alkış tutmamalıdır. Konuşulduğu veya adım atıldığı zaman sorulması gereken temel soru şu olmalıdır. Bu sonuç, bu olay, atmış olduğumuz bu adım sonuç itibariyle kimin işine yarıyor? Rejisör kim? Yaptığımız her işin, konuştuğumuz her sözün, attığımız her adımın muhakkak ve muhakkak İslam birliğine ve İslam kardeşliğine hizmet etmesi lazım. Burada yine temel bir soru da İslam birliğinden anladığımız nedir? Sadece bir mezhebin olduğu birlik mi? Sadece bir ırkın olduğu birlik mi? Yoksa bütün mezhepleri, bütün ırkları bünyesinde barındıran gerçek bir İslam birliği midir? Bizim anlamamız gereken bütün mezhepleri, bütün ırkları bünyesinde barındıran İslam birliğidir. Unutulmamalıdır ki gönül birliği, fikir birliği, söylem birliği, eylem birliğini gerçekleştirememiş olanlar fiziki birliği gerçekleştiremezler. İşte bu bizi saadete götürecek olan kuşatıcı ve kucaklayıcı, bütün insanlığın kurtuluşuna vesile olacak, tevhid ve adalete dayalı, kardeşlik hukukunu esas alan bir saadet nizamıdır. Müslümanlar bu hakikatin peşinde giderse işte o zaman Allah'ın yardımı gelecek ve yeni bir dünyayı inşallah hep beraber kuracağız. Muhterem kardeşlerim, tarih boyunca ümmet olmayı, kardeş olmayı şiar edinmiş ve başarmış topluluklar insan gücü olarak da, maddi güç olarak da, silah gücü olarak da her ne kadar azınlıkta da olsalar mutlaka zafere ulaşmışlardır. Onları ne su boğmuştur, ne ateş yakmıştır. İşte bunun en güncel örneğini Mısır ve İhvan-ı Müslim'in hareketidir. Hepimizin şahit olduğu gibi işkencelere, hapsedilmelere, kurşunlara ve tanklara rağmen ümmet ve kardeş olmayı başardıkları için dağılmadan, parçalanmadan, yılmadan dirilişlerine ve direnişlerine devam etmektedirler. Yine gördük ki tarih boyunca olduğu gibi Bugün de firavunların, Nemrutların, Sisilerin kurşunları mücahitleri ve mücahideleri öldürmeye yetmemiştir. Kurşun sıktıkları, astıkları, zehirledikleri, hapsettikleri, idam ettikleri her bir mücahit, her bir mücahide karşılarına milyonlar olarak tekrar çıkmıştır. Buradan bütün zalimlere, Siyonistlere sesleniyoruz. İşte dün Hasan el-Benna'ya suikast düzenlediniz. Seyyid Kutub'u astınız, Ömer Muhtar'ı astınız, Şamil Basevi'ye kurşun sıktınız, Şeyh Ahmet Yasin'e füze attınız. Gulam Azamları, Zeynep el-Gazali'leri, Mursi'leri, Erbakanları hapse attınız. Ama bugün gelin dünyanın her yerinde yayılmış olan zulme ve kargaşaya son verelim. İnsanın insana tahakkümünü kökünden kazıyalım. Beşeriyetin gerçek yerini tekrar alacağı, insanların şerefle, özgürce, adalet ve kardeşlik içinde yaşayabileceği Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği çizgi üzerinde yeni bir dünyayı kuralım diyen yüzlerce Mevdudiler vardır. Bizden teslim olmamızı ve beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyoruz. Bırakın savaşçı onuruyla ölelim diyen binlerce Şeyh Ahmet Yasinler vardır. Hiçbir şey bizi korkutamayacaktır. Ölümü hayata tercih eden bir milletin önünde hiçbir şey duramayacaktır diyen yüz binlerce Hasan el-Bennalar vardır. Bizi toprağın altına gömüp üzerimize beton dökmeye çalışanlar bilsin ki bizi mağmaya da koysalar oradan lav olur, fışkırır, yeni bir dünyayı kurarız diyen milyonlarca Erbakanlar vardır. İşte bu zulüm ve sömürü dünyasının yerine yeni ve adil bir dünyayı kurma idealine sahip çıkarak burada mücadeleye işte bu kardeşlerimiz devam etmektedir. İnanıyoruz ki mutlak güç ve kudret sahibi, mutlak galip olan Hazreti Allah'tır. Sizlerin gücü Allah'ın gücünün karşısında sineğin kanadı kadar dahi olamaz. İşte bu sebepten dolayı buradan ilan ediyoruz ki yok olacaksınız, yok olmaya mahkumsunuz. İşte bu duygu ve bu düşüncelerle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Esselamu Aleyküm.